Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz. Baba bugün günlerden ne?
Şimdi bugün günlerden cumartesi.
Ben?
Ha, niye ki? Okul yok ya.
Hmm.
Ee, nerede kaldık? Draw Stickman'de bakalım. En son
Lastik ben değil.
ha, çiz, neydi?
Kalem oyunu.
Kalem oyunu, evet. Oo, güzel bir yere gelmişiz. Bu burası neresi biliyor musun?
Bilmiyorum.
Yılanlı Göl diyor. Yılanlı. Bakalım mı ne yapacağız? İster misin? Hadi gel. Yılanlı gölümüzden gidelim. Ha, deminki yere benziyor bu. Buraya öyle bir şey. Bakalım bulmacaları bilmeceleri yapacağız sırayla. Zehroş koş.
Hmm.
He?
Yedi kapı.
Buraya yine herhalde şey vereceğiz de, değil mi? Su.
Yedi. Yedi.
Bir suyu verdik. Ha, zaten burası gelişmiş.
Baba o benim adım da şey değil mi?
Evet. Evet. Hmm.
Her şeyde benim oyunlarda bile benim yazım oluyor ya valla.
Oy. Evet. Ne kadar güzel. Ona Zehroş. Oo, nereye geldik Zehroş? Zehroş. Oo. Bana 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 bana. Fasulye gibi bir şey. Oo, iksir yaptılar Zehroş. Hmm, bir iksir yapacağız. Yine bir şeyler toplayacağız. Onu dökeceğiz üstüne. Bunu kurutacağız galiba, değil mi? Evet, anladığımız o. Şu an o tarafa geçemediğimiz için burada bir...
Bye bye.
Bak şimdi. <laughs> Ne var var?
Bye bye.
Burada bir iksir yapacağız. O tarafa geçmek için. Oh. Oğlum Zero kuş.
Ah.
Kuş. Kuş. Anam tüyü kalmış kız aşağıda. Onu ona mı götüreceğiz acaba? Hı? Heh. Kuş geldi. Oo, bizi de yukarı çıkar. Eyvah. Kaçırıyor mu kız bizi? Ha, bunları alacağız herhalde. Şunu mu alacağız? Oo, bir kalem daha aldık. Aa, bir kalemimizi daha alacağız. Bakalım bu ne işe yarıyor. Aa, ne yapıyor biliyor musun? Yumurta çiziyor bu. Bak şimdi. Yumurta yap diyoruz. Yumurta oluyor. Galiba. Hadi bakalım.
Baba, baba, gel, gel, baba ben de bilemeyeceğim.
Burası değişik bir bölüm. Gel. Gel gel. Tamam dur. Al dene bakalım. Burası da değişik bölümmüş ya. Hmm. Biz peki buradan nasıl geçeceğiz buraya? Kuşçuk. Biz burada kaldık. Nasıl olacak? <laughs> Zehroş hadi. Hadi geçir bakayım bizi şu tarafa. Gel. Bilemiyor musun? Sen bu işleri yaparsın ya Zehroş. Senin uzmanlık alanın. E biz aşağı nasıl ineceğiz kız? Haydi.
Kuş inciri.
He? Kuş mu indirecek?
Baba suyu bir alsana sen.
Ağlamıyorum ki. Ya yumurta çizelim buraya. Şuraya yumurta çizelim, o gitsin.
Yumurta.
He?
Çıtırt yumurta çizdim. Ee, nasıl olacak? Bunu ıslatalım mı? Yağmur yağsın.
Yağmur yağsa seller aksa.
<laughs> Yağmur yağıyor.
Ar
Arap kızı mıydı?
Yağmur yağıyor.
Seller akıyor.
Akıyor.
Arap kızı camdan bakıyor.
Yap kızı camdan bakıyor.
Ee, burada kaldık. Kaldık kız burada. Bir de bizi. Bir de bizi.
Ayaklar camdan bakıyor.
Eyvah. Buraya en son mu çıkacaktık acaba kız biz? Kaldık burada, görüyor musun? Hiç hareket de edemiyoruz ha. <laughs> Kötü bir yerde kaldık ya. Ne yapacağız?
Kaldık.
Vallahi kötü kaldık bak. Hiçbir şey olmadı. Şuna bir yeşillik katalım. Ha, oluyor mu? Yok. Buradan buraya çizsek alakasız o elektrik için. Ee Zehroş biz nasıl çıkacağız burada? <laughs> Vallahi yine kaldık. Bir kere daha olmuştu bize böyle. Hatırlıyor musun?
Evet.
Yine böyle bir yerde kalmıştık. <laughs>
Orada ben becerdim.
Aynen onu da sen yapmıştın. Var.
Bunu da sen yaptın.
Bunu da sen yaptın.
Sen bunu sen yaptın.
Bu ben mi yaptım? Ana çok ayıp etmişim ya.
<laughs> Çünkü en son yapacaktık biz.
Vallahi öyle. Ya bence de öyle olabilir yani. Bu anlamadım ben bu işten bir şey kız. Bakalım bir hiçbir şeyde fayda etmiyor. Bay bay mı diyelim? Dur bay bay diyeceğiz zaten çünkü biz bunu ne yaptık? Aa bir dakika, peki şöyle bir şey yapsak. Buraya yumurta koysak mesela. O yumurtasına gitmeyecek mi mecbur? Değil mi? Bak şimdi şöyle yapalım. Tabii Zehroş. Şimdi bu anneye biz buraya yumurta koyarsak ne yapacak bu? Mecbur yumurtasının üstüne gelecek. Aha oradan da çıktı kız. Haydi. Ee, kız burada da çıktı.
Haydi.
Ne oldu şimdi? He?
Bir tane daha çıktı.
Bir tane daha kuşumuz oldu.
<laughs>
Haydi. Ee, oraya yumurta koyalım. Biz onu yapıyoruz, yumurta yapıyoruz. Oradan oraya, oradan oraya yani. E biz burada kaldık. İki tane kuşumuz oldu. E bu kuşlar birbirine gitmeyecek.
İki kuş. İki, iki, iki kuş.
İki, iki kuş. Bizi bırakın kuşlar. Kuş şarkısı biliyor musun sen?
Bizi hemen aşağı götürdü.
Sen kuş şarkısı biliyor musun?
Mini mini bir kuş dammıştı, pencereme konmuştu.
He? Evet.
Mini mini bir kuş dammıştı, pencereme konmuştur. Aldım onu içeriye, cik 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 ötsün diye. Pırpır ederken canlandı, ellerim bomboş kaldı.
Aa bir dakika. Peki şurada bir şey var mı acaba bize? Gel bakalım. Gel bakalım. Peki aklımızdan üretmeye çalışıyoruz şimdi.
Pırpır ederken canlandı, ellerim bomboş kaldı.
Bomboş kaldı.
O, hakikaten biz kaldık burada ya. Zehroş gülüyorum bir de ya. Vallahi gülüyorsun ha. Kız kaldık ya burada. <laughs> Nasıl çıkacağız ki buradan biz? Hiç yolu yok yani. He? Değil mi? Ufak ufak kaçalım. <laughs> Ufak ufak kaçalım Zehroş. Kaldık çünkü burada. Arkadaşlar biz oyunu kaldık. Yine sıkıştık burada.
Nasıl sıkıştık?
Nasıl yapacağımızı bilmiyoruz.
Kuştan bay bay diyeceğiz.
Buna bir bakalım, çalışalım.
Evet.
Tekrar oynayalım yani.
Evet.
Burada iki tane kuş yaptık. Kuşçuklar oldu ama
Bizi götürmüyor.
bizi götürmüyorlar.
On, onu ön sonra verdik no kanatı.
Vallahi biz bence buraya var ya en son gelecektik Zehroş.
En son.
İlk, ilk buraya geldik ve burada kaldık bence. Çünkü niye biliyor musun? Biz eğer öteki taraftan yapsaydık, yani en sonunu yapsaydık buradan aşağı doğru inecektik bence. Bu, bu fasulye ağacı burada olmayacaktı, sırık ağaç.
Evet.
Abi bir dakika, bir şey oldu.
Bir şey oldu.
Nasıl yaptık ki?
Yaptı.
Zehroş nasıl yaptık?
Yaptı.
Vallahi bilmiyorum. Biz buraya geçtik. Oo, çok iyi.
Bay bay demeyelim.
<clears throat> Dur bakalım, bay bay demeye gerek kalmadı. Şuraya da bir yumurta koyalım. Bir kuş da buraya çıksın. Aa, onu nasıl yaptık anlamadım. Hop, burada da bir kuş çıktı.
Tekrar bir şey oldu.
Zehroş o, onlar.
Bay bay demeye gerek kalmadı.
Aa, bu da bizi aldı şimdi. O zaman oyun hata verdi bence ya. Biz doğru yaptık bence.
Hı hı.
Değil mi?
Hı hı.
Bence öyle oldu yani.
Oyun durdu.
Bence çünkü bizde hata yoktu yani.
Oyun durmuştu.
Yani biz çünkü doğru yaptık yani Zehroş. Bu kadar da bilmiyor değiliz yani biz bu oyunu.
Bazen bende de oluyor onun aynısı.
Oluyor mu Zehroş?
Hı hı.
Bence çünkü biz doğru.
Bazen bende e, duruyor oyun.
Ha, ha. Evet.
Bende de aynısı oluyor.
Ha, biz çünkü doğru yaptık bence yani. Ben bence yani.
Evet. Evet, doğru yaptık biz.
O kadar da hatalı.
Oyun durmuştur.
O, oyun hata vermiş bence yani.
Oyun durmuştur.
Çünkü biz o kadar da hatalı bir şey yapmadık yani, değil mi?
Evet. Vagon niye gidiyor?
Vagonun da tepesine bir ağaç mı yapsak?
Yok yok vagon.
Neyse.
Var mı bilen? Yoksa tren? Yaşını unuttum.
Oldu mu?
Aha, yaşını unuttum ben.
<laughs> Olsun, o kadar. Onu bile iyi hatırladın sen. Ha, bu burada.
Ne?
Tüh. Şuraya ağaç yapacaktık üstüne vagonun. Kötü oldu şimdi.
Evet.
O ağaç yapsaydık o geçecekti ne güzel. Oradan bize yol açacak. Ha, onu yapacağız ama dur. Bak şimdi. Bak bak.
Şimdi kulağıma takayım.
Bak şimdi buradan.
Ses diyebilir miyim acaba?
Hop. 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 Yol açılacak bize, anladın mı? Aa, burada da bir şey çıktı sanki bize.
Yol yol açıldı, yol yol açıldı.
<clears throat>
Kalp çıktı. Kalbimizi de alalım mı?
Aldım. Şunu da biraz sulasak şey olur mu? Ağaç büyür mü? Büyüdü.
Büyüdü.
Vallahi büyüdü. Biraz daha sulayalım. Kocaman olsun.
Büyür mü?
Hop.
Büyümüyor.
Ha, burada bir şey var mı artık?
Var.
Ay! Kız.
Vardır baba yani.
Varmış varmış.
Vardır.
Oh.
Orada da bir şey olmazsa olmaz yani.
Yani.
<laughs> Koca çiftlik ormanı.
Ya. Ya. O yılanlar kız.
Yılan,
Eyvah. Kaç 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 kaç. Burası ne ya Zehroş? Biz daha nereye geldik ya?
yılan, yılan, yılan.
Kız biz nereye gittik böyle?
Ne yaptın?
Vallahi biz nereye gelmişiz? Hey.
Baba orada da bir kuş var.
Bunlar hep bize saldırıyor be.
Ama gel gel gel. Böyle şey değil kuşu. Ben sana göstereyim mi? Kuş.
Kuş mu var orada?
Bak göstereyim.
Dur göz.
Gel gel.
Göster dur.
Gel gel buraya.
Dur şuna bir. Şuna bir şey bir. Ha. Ya siz görürsünüz.
Baba gel.
Dur.
Baba gel.
Nerede?
Gel gel. Heh.
Ha o bizi indirdi ya kız.
Evet tabii.
İndirdi indirdi. Allah.
Oyun durmuştur.
Ya yoksa biz onu her türlü yaptık kızım.
Oyun durmuş.
Oyun kendine hata vermiş. Hah biz şuraya geçelim şöyle.
Hata.
Oo bir yere geldi.
Hatalı oyun sevmiyorum.
Oo bu ne ya?
Uuu.
Oo bu bu ta uzanmış oraya geliyor. <laughs> Dolanmış dolanmış. Do Görüyor musun? Yuh. Uuu, ta oo yılana bak.
Başımdan.
Zehroş bize yılan saldırıyor. Nasıl kaçacağız? Biz bundan nasıl kurtulacağız ya? Eyvah. Şurayı kıracağız. Kaçalım. Kaçalım Zehroş. Kaçalım. Ey, kaç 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 kaç. Allah'ım kaç. Kız. Kaç.
Oradan gidiyor galiba.
Kaç. Uf. Şunu çabuk. Vay. Zehroş. Şuradan da bir tane.
Ay.
Oy kaçabileceğiz mi?
Ay. Baba bunu ben asla geçemem.
Gidip şunu açalım. He? Oh şuradan kaçtık kaçtık.
Baba bunu ben asla geçemem.
Kaçtık. Allah! Saldırıyor bize.
Başka yer.
Aa onu yuttu. Bunun içinden ne verdi bize? Of bitirmiş olabiliriz ya, zar zor.
Uy.
Bitirmiş olabiliriz biliyor musun?
Bir, iki.
Ne oldu? Çak be.
Bitirdik.
Evet yani bu bölümü bitirdik. Çak. <clears throat> Pes etmedik Zehroşko'yla. Çok güzel bir bölümü daha bitirdik.
Bitirdik.
Oley oley.
Baba yine oynayalım mı?
Tabii ki oynayacağız şimdi. Öteki bölümde görüşmek üzere.
Bye bye.